Abi yeter yeter. Va Kusacağım.
Bir gelene baksana Arda.
Her yer köpük olmuş. Yeter. Yeter. Bak Saki'nin durumu o kadar iyi anlıyorum ki.
Oo kanka.
Ya ben şu an Saki'nin gözlerinin içine bakıp patates kızartması diye bağırsam gülecek. <laughs> Bak buna nasıl gülüyor. Şuradan <laughs> bozuluyorsun.
Nefes alamıyorum.
Aklıma şey geldi, ben küçükken, ay küçükken
Ya kanka vallahi sus, vallahi sus.
Ya kanka sus sus.
Hayır hayır hayır.
Ya gülmekten.
M R makinesini Mister makinesi diye okuyordum.
Mister Makinesi.
Artık.
Anime kızı arayalım. Anime kızı satıyorlar mıdır?
Evet evet baksana.
Bakalım. Dur dur dur.
Anime kızı arayalım. Avradı yazaydım.
Bayan yazdı, bayan yazdı, bayan.
Ay ama.
Dur dur dur.
Tamam, Pipi.
Tuzaklara düşüyoruz ya.
Pipi.
Kanka izle şimdi. Şu şeyi bulabilir miyiz? Bir dakika. O videoda bir tane şey vardı.
Lan. Hayır bu olamaz.
Bu bu
bu
Doğru. Bu şu ana kadar gördüğümüz en iyi şey büyük ihtimalle.
Hayır. Yoruma bak, yoruma bak.
<laughs> O, o tip.
Bu ne lan?
Bu kanka önceki videoda.
Deterjan içilebilir olan.
What the Abi deterjan on sekiz yaşından büyükler için miydi?
İşte evde <laughs> uyandım tamam, solda gidiyorsun böyle bir mahlukat var. Kanka Keloğlan lütfen baksana.
Ne? Ne? Ne?
Keloğlan yazsana bir gerçekten.
Abi durun, altmış iki Keloğlan ilanı bulduk.
Aa ben de bu
Keloğlan kostümü.
Keloğlan
Bu ne abi?
O ne?
Kanka.
O soldaki çok korkunçtu. O soldaki çok korkunçtu. Bunu boş ver, soldaki daha korkunçtu.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Soldaki dur
O ne? O ne?
Şarkısını söyleyip yürüyebiliyor.
Bu, bu
Keloğlan'ın kafası azat kafası gibi oğlum.
Hayır.
Abi Ali'ye benziyor bu.
Bir dakika.
Ali O pozu bir versene Ali.
Bana da yürüyebilir mi yazın?
Hala satılık mı? Fiyat pazarlık var mı?
Hayırlı Ramazanlar.
Keloğlan oyuncu bakıyorum.
Bu ben. Bu ben. <laughs> Bakmayın arkadaşlar.
Bekle bekle. İzle şimdi.
Genele bakmayın.
Arda bir M R makinesi.
McQueen peki kanka? Hakkı mı budur? Bak. Kanka, Şimşek akü neydi peki?
E, yüz milyon lira kanka, yüz milyon.
Kanka yukarıda şimşek akü verdi, onu gördün mü peki?
Hani?
O baktım baktım, yok yok bir şey yok. Normal.
Nasıl yok?
Şimşek akü mü?
Yok, bayağı yok, Baktım.
Adamla beraber gidiyor.
Ya bunlara mesaj atalım.
Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen. Şimşek McQueen lazımlık.
Lazım.
Bende vardı bundan bu arada.
beş lira.
Şimşek Vesta şimşek şimşek. Oturmalık.
Daha sonra bunlar da bu yalana inanmış.
Şimşek
Şimşek McQueen.
Şimşek Mac. Mermileri yok mu?
Kanka.
Mermileri yok.
Kanka Almanya'dan değil.
Ne mermisi kanka? Orijinal Şimşek McQueen'li çanta.
Benim Şimşek McQueen çantalarım nerede bilmiyorum ya.
O ne o? Ne?
Şimşek McQueen araba.
Bu ne abi?
Orada ne oluyor?
No, bir dakika.
Ne oluyor orada?
Mater?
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 Mater.
O Şimşek McQueen kostüm var lan.
Şimşek Maguire.
Maguire.
Gösteriyor.
Şimşek McQueen uçak. Şimşek McQueen.
Bu ne oğlum?
Kanka McQueen'in F'si F on altıdan geliyor aslında.
McQueen.
Ne altmış dokuz mu ne?
Ne?
doksan altı mı altmış dokuz mu?
doksan altı
Kanka arkadan bakarsa altmış dokuz oluyor. Önden bakarsa.
Hayır, arkadan da doksan altı.
Nasıl lan?
Yo baya doksan altı oluyor, haklı adam.
Evet evet biliyorum.
Ha, biliyorum, aynen aynen biliyor, biliyor.
Biliyorum. <laughs> Kara, kara şimşek motor.
Git al.
Hayır.
Ananı Allah bir, bir şey, klavyeyi ortadan ikiye ayırdım. Bir şey, klavyeyi ortadan ikiye ayırdım.
Video kamera aç, kamera aç.
Kamera açsana.
Allah kahretsin ya, bir dakika.
Telefondayım da şu an.
Açtı zaten manyak herif.
Nasıl lan?
Nasıl başardın?
Bu ne abi?
Çalışıyor mu bu tarafta?
Kanka arada kapanıyor kanka. Çok kırarsa kapanıyor. Kanka Fortinet pilli.
Haydi bismillah. <laughs> Fortinet pilli.
Hayır, üstündekini bari aynen geçirseydin.
Fortnite diyorlar babacı, babacı.
Minecraft yazsana.
Ben buldum.
Minecraft yazsana. <laughs> Minecraft.
<laughs> Minecraft.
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 Dur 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 dur.
Kürt Minecraft'ı.
Saksafon yazsana.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Ağır Gustav kıta topu.
Bu ne abi?
Minecraft figürün kanka yazmış. Minecraft figürün. Figürün.
Minecraft.
Minecraft figürün. Demir golem. Minecraft figürün.
Minecraft.
Figürün.
Fuguru.
<laughs>
Fuguru.
Minecraft takım. Minecraft takım.
Takım çantası.
Minecraft tişört.
Minecraft
Bende Minecraft shirt var.
Minecraft.
Minecraft Diplo.
Sana değil mi? Dikdörtgen.
Kanka <laughs> dikdörtgen bloklu bloklu.
Ucunda böyle, en üstte böyle çimen var.
Steve değil mi böyle?
Bata bata giriyor.
En üstte... <laughs> Hayır, hayır. Bak iki, iki parça toprak var, bir parça da çimenli toprak var.
Yok yok, torch torch.
Ha, çıkmadı ya.
Roblox.
Brawl Stars, Roblox tarzı oyunlar için uygundur.
Ne alaka kanka bu? Sıfır ayarında hiçbir sıkıntısı yoktur.
Zoom, P U B G, P U B G, Brawl Stars, Roblox
Ebazum, P U B G, <laughs> Brawl Stars, Roblox tarzı.
<laughs> Bir şey sırt kaşıyıcı var mıdır?
vardır.
Bir baksana.
beş kırk son.
Oturmalık.
<laughs> Oturmalık sopa.
Sadece o kadar yazsana. Hayır, sadece o kadar yazsana.
Oturmalık sopa.
Hayır ya, sadece
<laughs> Ayna yazsana be.
aynı yaz, aynı yaz, aynı yaz.
<laughs> Ayna satmaya çalışanlar.
İkinci el ve sıfır alışverişte. Baba bak.
Tersten çekeceksin.
Ya amcam be. Ulan lan adam nerede?
Lan <laughs> ne gitti?
<laughs> Adam nerede? Adam hayır.
What?
Lan nasıl?
Nerede adam?
Adam
<laughs> Adam nerede?
Lan nasıl?
<laughs> adam ortadan kayboluyor.
Konak. Volkan Konak.
Kola bak kanka, bu ne?
Ablanın tırnaklar diyeceğim de ablam ondan da emin değilim.
Bence öyle.
Ha.